Hepinize merhaba arkadaşlar. Total War Attila'nın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Şimdi geçen bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şehri boş bırakmak istemedim.
Farms, markets and ports supply food, and settlements and certain buildings within them consume it.
Şunu buraya çekelim. Çünkü e, buradan gelebilecek her türlü saldırıya savunması şehrimiz.
Although food is automatically distributed across your territory, if total consumption is not matched by production, then food shortages can occur.
Burada da şey, Jutiler'e savaş açtığımız için e, buradaki birliğimizde de Jutileri yeneceğiz. İnşallah diyelim yani.
Warriors all!
Şunu geliştirelim şimdilik.
Troops can be stationed inside a settlement to defend it in the event of attack.
Ne veriyor? Başka ne harcarları?
Whilst there, they will also act as a deterrent to any rebellious tendencies amongst the population.
Artı kırk artı yirmi. Para biriktirelim, şu artı yirmiliği de. Para biriktirelim diyorum, yanlış dedim, kusura bakmayın. Şuradan da devam edebiliriz. E, turu sonlandıralım. Tur bittiğinde görüşürüz. Şimdi yayını donduruyorum. Arkadaşlar, Frankler bize savaş açtı. İşler gitgide bir şeye doğru sarıyor. Devam diyelim. İş bayağı zorlaştı şimdi. Şunu hemen bir geri çekelim de kaçabildiği kadar kaçsın.
Fall back! Destination reached!
Şimdi iki ordumuza birden ihtiyacımız olacak. Belki başka bir şey daha olur diye bu turu dondurmayalım. Jutilerle savaşmamıza gerek kalmadı. Şimdi o zaman birliklerimizi şehre hemen çekelim ki Franklerle olan savaşta zorlanmayalım. Şu ekran bir gelirse. Hı.
Danlarla savaşa gir dedi. Biz girmedik. Ödül de alamadık. Danlar yok edilmiş. Frankler, Saksonlar savaş, yani biz girdik. Orduyu geri çektik. Getlerle Batı Roma'da savaşa girmiş. Ee, yol kapanmış. Bir de Gayotlarla Batı Roma. Onlar bizi ilgilendirmez. Şimdi şuradan eşgüdümlü savaş hedefi seçeceğiz. Şimdi şuna tıklayacağız. Şu Frank birliklerini seçebiliyoruz. Tamam. Şimdi şehrimiz boş kaldı. Ya da öncelikle şu iki birlikle alabilir miyim şu Franklere bakmak istiyorum.
Thirsty for battle! Getting on our way!
Şununla bir saldırsak acaba alabilir miyiz?
Attack!
Bizim destek kuvvetleri niye göstermiyor? Allah Allah. Bir dakika videoyu donduruyorum arkadaşlar. Buradan tekrar devam edeceğiz.
To battle! On the move, lads!
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sorun yok aslında. Kayda geri dönmedim.
Ready for orders!
Şimdi bunda bu kadar asker var. Bunda bu kadar. Şimdi seninle şunu alalım.
Ready for battle!
Seninle de şunu alalım.
For the tribe!
Öncelikle şuna saldıralım. Önce bir save alalım.
Destroy them!
Savaş arenasında görüşürüz arkadaşlar. Videoyu donduruyorum şimdilik. Arkadaşlar savaş ekranı geldi. Şimdi yağmurlu bekleyelim. Normal hava şartlarında savaşmak her zaman daha iyi. Yağmursuz olumsuz bir etki bulunmuyor. Tamam. Mevzilendirmeye başlatalım. Şimdi düşman ordusu oradan gelecek. Şöyle dizilişlerine bakalım bir. Şimdi şu birlikleri öncelikle şöyle bir dizelim. Şimdi bu atlar bizim okçu mu?
Mounted Warband! Mounted Warband!
Ama halinde olsunlar.
Formation!
Bunlar kılıçlı. Bunlarla kanatlardan yardıracağız. Şu neymiş? Geniş aralık. Tamam. Şimdi şu kuralı geri çekelim.
Warlord! Saxon Spears!
Şu spearman mızrakları şöyle alalım.
Melee Warriors!
Kılıçları şöyle alalım.
Melee Warriors!
Okçuları da şöyle alalım.
Move!
Şurada şöyle biraz daha ön alalım. Ne kadar aralıklı olurlarsa o kadar şey yaparlar. Bunlarda da aa, zırh delici hasar veren şunlar olsun. Tek bunlar görünsün o zaman. Şuna müsaademi açalım. Şu atlarda ve gizli kalacaklar. Şöyle şuraya mı soksak? Şöyle şunlar da buradan gelsin ya. Muharebeyi başlat.
Move! If we must.
Saldıran taraf biz olduğumuz için illa bizim gitmemiz lazım. Ki öyle görünüyor. Şimdi bunun burada neleri var? iki birim mızraklı atlısı, dört birim e, kılıçlısı, üç birim de spearman'i var.
Stand your
Şimdi
Missile armed warriors!
o zaman yavaş yavaş ilerleyelim madem yapacak bir şey yok.
Saxon spears! Run, curse you!
Şimdi şu atlar madem şuradan şuraya bir gelsinler. Ee, şu kılıçlar da şöyle gelsinler.
Ready for battle!
Sonra şunlar da gelsin.
Forward! Dogs!
Bu da buraya gelsin.
Get moving!
Kosmunlar biraz.
Forward!
Atlarla kanattan saldırmayı planlıyorum. Oyun hızını biraz ileriye saralım. Evet, tamamdır. Şimdi normal hıza gelsin.
We will pierce their hearts!
Şunlar şöyle şuna bir saldırsınlar.
Melee fighters ready!
Bunlar böyle gitsin.
Commando!
Mızrakları da böyle çekelim.
Battle ready and eager! Run, curse you!
Bunları da şöyle çekebiliriz.
Warlord!
Bunu da şuraya çekelim.
Warriors, move out! Moves! We'll kill 'em all!
Şöyle geri gelin hemen şunları. Şimdi düzenlerini bozduk. Bunun birlikleri gelirken saldırabileceğiz. Güzel. Şimdi
Mounted warband!
siz şöyle şuraya çekelim.
Moves!
Şöyle ateş etsinler hem bunlar buraya. Hem müsaade modu da açık, güzel. Şimdi şunlar şöyle şuraya gelsin.
Spearmen! Get running!
Spearman'ler hatta şöyle direkt şu atlı birime dalsın. Şunları da alevli ok alalım. Bunlar da hatta bir geri kaçın. Şimdi şu kılıçlarda şöyle şu kılıçlar da dalsın. Okçulardan biri gitti ya.
Our men have given up and are running for their lives.
Kaçıramadık adamları. Şöyle gel.
Deadly missiles ready!
Yakın savaş mı?
The enemy are ambushing us!
Tamam, bunlar hazır şey yapmışken. Yok, dalmayın dalmayın, geri kaçın. Şunları hemen şöyle şuraya çekelim. Çünkü orada mızraklar falan var. Şimdi şunlar da şuna dalsınlar. Tamam, güzel, o birimi de yedik. Şimdi şurada bizim bir birim okçumuz kalmış. Okçuyu madem şöyle çekelim. Şunlar da şuna dalsınlar. General düşürürsek çok iyi olacak çünkü. Bu atlar koşmuyor mu ya? Yakalayacaklar. Okçular da ateş ediyor. Şimdi şunu da geri çek. General geri çekelim o zaman. Şu okçu sen şuna ateş et, ateş, ateş. Şunu da çek şuradan, dar ağır atış yapsın.
Watch over us!
Generale saldırdık buradan. Bunlar da geniş aralıkta olsun da belki daha hızlı koşarlar. Güzel, bunlarla buraya dağıldık. Bunlar buraya yerler.
Warriors ready!
Şöyle çek şuraya o zaman ya. Önce şunu şuraya çekelim. Eğer general düşürürsek oyun bayağı kolaylaşacak.
God, protect us!
Sen de şöyle geri gel biraz. Burada şunu ateş et.
The earth is their blood! Mounted warband!
Burada şunlara dalsak mı zaten? Kaybedecek bir şeyimiz yok.
We have revealed their concealed men!
Şurada savaş nasıl gidiyor? Yanlış yaptım.
Saxon spears!
Şu generali ben alamadım.
Arch protect forward!
Senin özel gücün var mı? Neymiş bu? Savaş narası. Eksi bir moral veriyor. Şunu şöyle. Yapamadım. Şöyle şöyle.
Move up the shield wall!
Savaş pek de iyi değil, pek de kötü değil.
Saxon spears!
Eğer şunları düşürürsek falan çok iyi olur.
Mounted warband!
Sen de şuna dal. Bir birim şuna dalsın.
Finish
Sen de şuna ateş et. Normal ateş et.
Saxon spears! Attack!
General düşürsek çok güzel olacak. Acaba general saldırsak mı?
Saxon spears!
Şu zaten on kişi falan kaldı, güzel. Şurada general ölürse hemen şu birimleri şuraya çekeceğim.
Enemy units have rallied and returned to the battle. Their general is dead. A lethal blow.
İşte bu güzel. Şimdi şuna da alsınlar hemen. Ok
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Güzel, hepsi teslim oldu. Şunları biraz daha edelim.
A glorious victory will soon be yours. Warlord! Details! You have our spears? Charge!
Ya şunlar da kayıp versin. Neredeyse hiç vermemiş.
Hatta şunları çekelim. Diğerleri zor yetişecek. Sen de şuna da. Belki rütbe alırsın. Bunlarla oynarken onların atları daha iyi ya. Atlar çalışıyor. Neyse ya, muharebeyi sonlandıralım arkadaşlar. Oyun ekranında tekrar buluşacağız. Şimdi videoyu tekrar donduruyoruz. Arkadaşlar savaş ekranından geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, esirleri para karşılığı satabiliyoruz. Birimlerimize katabiliyoruz. Zaten çok da şey olmadığımız için kendi birimlerimi alacağım esirleri.
Warriors all! Getting on our way!
Şunları daha keşke kesebilseydik biraz daha. Şununla da şuna saldıracağız.
For the tribe!
Savaşı yapmayacağım zaten. Ee, basit olacak savaş. Onun için dengeye vereceğim. Buna gelenleri de öldüreceğim.
Ready for orders!
Böylece Franklere bayağı büyük bir darbe verdik.
Getting on our way!
Şimdi Frankler üstüne yürümek istiyorum ama şuradan gelebilecek saldırılara karşı ayağımı denk almalıyım. Bunun için şunlarla diplomasi imzalamak istiyorum.
I have little gain in wasting the day on you.
Yani barış anlaşması.
What you say? I dislike much of our speech.
Güzel. Bunlarla barışmamız iyi oldu. Böylece Franklerin üstüne rahat rahat yürüyeceğiz. Tamam, bunlarla savaşta değiliz artık. Şimdi e, tabii ki tekrar onlarla savaşa gireceğim ilerleyen zamanlarda.
Thirsty for battle!
Çünkü topraklarımızı genişleteceğiz. Şuna veriyormuş. Şuna verelim, bir tane şuna verelim. Tamam. Buradaki birimde tekrar şuna da saldırıp bitirtelim. Franklerin ordusunu yok edelim. Ve Franklerin işte başkentini ele geçirelim.
Kill them all!
Güzel.
Bunların hepsini öldürelim.
Ready for battle! For the tribe!
Tamam arkadaşlar. Ee, birliklerin hepsini Franklerin oraya doğru çekiyoruz.
Thirsty for battle!
Generalde rütbe gelmiş. Bu neymiş? Tarım ve hayvancılıktan bayağı para getirecek bu. Şunu da bir tane buna verelim. Tamam. üç muharebede de katı zafer aldık. Düşmanı savaşta öldürdük. Eşgüdümlü savaş hedefi yine kayboldu. Hane halkı kazanmışız. Askeri gelenek tamam. Şimdi, e, ulusumuza bakalım bir. E, siz görmediniz çünkü tur arasında, e, bizim oğlan işte Esla'yla bu kızı evlendirdik. Çünkü hem para da verdiler bize. Bunu ihtiyar yapabiliyormuşuz. Bunu ihtiyar alalım. Bunu daha bir şey yapamıyoruz. Ailemiz zamanla genişleyecektir. Şimdi baş baş şehirde yapabileceğimiz bir şey yok. Tamamdır. O zaman turu sonlandıralım. Şimdilik videoyu donduruyorum. Tur başında tekrar buluşacağız. Arkadaşlar videoyu açtım çünkü Jutiler, e, bizden barış anlaşması imzalıyor. Karşılığında dört yüz veriyorlar. Zaten Jutilerle çok da bir problemimiz yok. Onun için anlaşmayı kabul edeceğim.
Ye have the irons.
Tamamdır. Şimdi tekrar donduruyoruz videoyu. Evet, tekrar beraberiz. Tur bitti. Şimdi devam ediyoruz. Teknolojiyi de araştırmış. Arkadaşlar ben çoğunlukla iktisat araştıracağım. Yani tabii ki bunları da araştıracağız da yani buradan yiyecektir, içecektir. Çünkü kıtlık olduğu zaman bütün askerler boşa gidiyor. Birimleri dağıtıp, e, yani birim ikmali yapmamız lazım ki yiyecek düzey eski haline gelsin. Onun için, e, şuradan devam edelim. Şuradan tekrar bir kayıt alalım. Kış geldi yine. Şuraya saldır.
None will escape!
Alabilir miyiz bilmiyorum ama.
Is that all?
Bayağı zor.
Laying siege to their hovels!
Buraya çember alalım.
Besieging settlement!
Buraya çünkü bir birim daha getireceğiz.
Warriors all!
Şurada gelsin.
Move out!
Tamam, şimdi alabilir miyiz bakalım.
Is that all? None will escape!
Bayağı şey alabiliyoruz. Onun için bunu oynamaya gerek yok. Burayı saldırganla alırız.
Güzel. Oo, şimdi burada bayağı şey var. Bu istersek boyun eğdirebiliriz. Frankleri bize bağlı olacak artık Frankler. Buna gerek yok. Talan edersek şey verecek. Eksi on beş eyalet istikrarsızlığı, e, bin üç yüz yetmişte iyi para verecek. İşgal. İşgalde hiçbir şey yapmayacağız. Sadece gireceğiz. Bir de fetih cezası verecek. Başka. Burayı yağmalarsak bayağı iyi para veriyor. Ee, iki bin yetmiş dokuz para alacağız. Ama bunlar bayağı fena alacak. Bu isyana kadar yolu var. Tahrip edersek ne var ne yok yıkıp geçeceğiz. Burayı şimdi ben talan mı etsem yağmalasam mı tam emin olamadım. Burayı talan edelim ya. Şimdi eyalet istikrarsızlığı da bayağı şey olursa isyan falan çıkar, uğraşmayalım, talan edelim.
Ready for battle! Warriors all!
Talan ettik, şimdi de işgal edelim.
Thirsty for battle!
Tamamdır. Frankleri de yok ettik. Artık burayı da kendimize bağladık. Şimdi şu general rütbe almış. Şu ne veriyor? Piyadeler için artı moral veriyor. Bu daha önemli. Burada gıda var çünkü gıda ön planda. Bunda bir şey yok.
For the tribe!
Güzel.
In order to move the entire force, make sure a general is present.
Şimdi biz bu şehrin her yerini yağmaladığımız için bunlar böyle.
Select the settlement or the general and right-click on the point you wish to move to. When you release the cursor, the army will walk to the chosen spot.
Kazandığımız bütün parayı neredeyse onarım harcamamız gerekecek. Öngörülen gelir de bayağı az. Şimdi şunu onar diyelim. Hepsini onar ama tamam. Parayı bayağı yedik yalnız. Yapacak bir şey yok çünkü burayı ele geçirdik. Da bu kadar da garnizon var. Şimdi burası eksi otuz üçte gidiyor. Bizim buralara moral verecek şey yapmamız lazım. Şu asayiş veriyor, şunu yapalım. Şurada şunun şeyine bakmak istiyorum. İyi, burada da bayağı garnizonumuz var. İki birimde on onegar var. Tamamdır o zaman.
İyi, ilk fethimizi de yaptık. Şimdi turu sonlandıralım. Ben videoyu yine donduracağım. Tur başında görüşürüz. Evet arkadaşlar, tur bitti. Tekrar beraberiz. Şimdi e, biz bunlarla tekrar savaşa girdik. Çünkü Angıllar bize iyi para verdi. Ve savaşa zaten müttefiğimizdi.
Warriors all!
Şehri geliştirebiliyormuşuz. Şunu yaparsak bayağı bir gelişecek şehir. Onun için bunu yükseltelim şimdilik. Ben eğer oyun böyle parasız falan kalırsak hile yapabilirim yani, kimse kusura bakmasın. Geliştirsek mi şimdi, ne verecek bu? Ciritçi veriyor. Hayvancılıktan elli beş gıda veriyor. Güzel. Bunu da geliştirelim. Şimdi şu birliklerden şunu şehre geri çekelim kralı.
Ready for battle!
Bu da burada zaten. Tamam.
Thirsty for battle!
Burada durumlar daha iyiye gitmeye başladı. Başka da yapacak bir şey. Tamam, şimdi diplomasiden bakalım. Diplomasi yapabileceğimiz ülkeler var mı? Bunlar değil. Ya şunlarla ticaretimiz var mı?
I am sure you have many pleasantries for me, but please don't bother. Talk thing to turn up.
Ticaret yok. Olmuyor. Şimdi bunlarla ticaret.
Sit, friend, and let us talk, and let us have good wine until we can talk no more.
Biraz da para ödesek. üç yüz mesela. Biz ödeyeceğiz üç yüzü. Maksimum iki yüz iki mi verebiliyoruz?
The gods.
Nasıl iki yüz iki veriyoruz ya? O kadar mı az kaldı paramız? Burada da durumlar kötüye gitmiş biraz ama garnizonu sokunca düzeldi. Burası kimde şimdi? Getlerde. Şimdi ben o tarafa doğru gitmek istemiyorum. İlk hedefimiz dediğim gibi Manş Denizi'ne bakan kıyılar ve Britanya olduğu için ee, şuraları ele geçireceğiz. Ve bir de Britanya'ya doğru yürüyeceğiz. Burada bunlarla da savaşacağız. Batı Roma'yla savaşacağız ama yani savaştık pek de bir şeyimiz yok.
Herhalde öteki kral ölmüş. on altı yaşında kral vardı burada. Tamam o zaman. Bugünlük bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.